Cebrail vaaz-ı nesihat yapıldığı yere gider, orada hazır olur. Geçmiş kitaplarda ahir zaman peygamberinin ümmeti anlatılırken ve la yahdurune kitalen illa ve Cibrilu ma'hum. Hiçbir harba hazır olmazlar ki Cebrail onlarla beraber olmasın. Cebrail müminlerin harbına da katılır. Li'ilâi kelimetullah için uğraşanların, Allah'ın teduğu yürüsün için gayret gösterenlerin harbina Cebrail, Cibril-i Emin iştirak eder muhterem cemaat. Geçmişte bir meşayihten biri müritlerini toplamış, silahlandırmış, harba gidecek. Gittiler. Gittiler. Bir de baktılar ki beyaz atlı, beyaz elbiseli bir kişi geldi. Selam aleyküm selam. Sen kimsin? Ben Ali. Aman ya Ali, gel harba gidelim. Dedi hangi tarafa gideceğim? Kaybol. Dedi müridlerine dönün geri, hiçbiri din için harp etmeyin, din için savaş yapmayın, dönün geri. Çevirdiler. Din için savaş olacak. Din için uğraşılacak. Allah'ın teduğu yürümesi için gayret gösterilecek muhterem cemaat. Esas harp odur. Esas harp odur. <clears throat> Lidekûne kelimetüllezîne keferu suflâ ve kelimetullâhi hiyel ulya. Kafirlerin teduğu alt olsun. Allah'ın teduğu yücelsin, yükselsin. Onun için uğraşacak, onun için gayret gösterecek. Onun için gayret göstererek ölen kişi o cihattadır muhterem cemaat. Harptadır. Geçmiş zamanda bir hoca ders verirken hastalanmış. Ders de çok mühim bir ders. Talebeler özür dilerim. Bu dersi biz daha öğrenemeyeceğiz. Hoca dedi onlara ki, benim umrum vefa etmez de bu dersi size veremezsem mezarda veririm. Fakat hoca öldü.
Hocayı defnettiler, gömdüler. Kitaplarını aldılar. Mezarın etrafında halake düzüldüler. Talebelerden biri metni okudu. Bekliyorlar mezarda hoca dersi verecek, manasını verecek yok. Ses yok. Dağıldılar. Sabahın yine geldiler. Gene ses yok. Gene dağıldılar. O bir sabahın yine geldiler. Gene dağıldı, ses yok. O bir sabahın geldiler. Hoca güzel mezardan dersi verdi. Dediler ona ki biz 3 gündür geliyoruz, neredesin? Dedi ki mezarlıktan bir kişi geçti, Fatiha'yı okudu. Bütün müminlere taksim etti. Bağışladı. Taksimatına gitti. 3 günde ancak bitti. Taksimat 3 günde ancak bitti. Dedi sana ne kadar geldi? Dedi Kaf Dağı kadar. Kaf Dağı dünyayı kaplayan, kuşatan, ihate eden bir dağ. Onun için bu hadimler, bu fatiheler, bu dualar çok büyük tesiri vardır. Ve liddavati tesirun beliğun ve kad yenfihi ashabu zalali. Duaların çok kuvvetli tesiri vardır ama zelalet ehli onu nefyeder, kabul etmez. Çıkar bazı profesörler televizyonda işte Fatiha okusan gitmez, olmaz, şöyle böyle. O Mutezile mezhebidir. Mutezile mezhebi batıl bir mezheptir. 4 mezhep haricidir. Onlar vazifesini yapar. Onlar gene devam etsin, etsin dursunlar. Bir kişi İsmi Azam duasını öğrenecek. İsmi Azam duası dediler falan hoca İsmi Azam duasını bilir. Doğru gitti. Hocayı buldu. İsmi Azam duasını bana öğreteceksin. Yok mok. Nihayet dedi ki falan köle git gir, su gölü var. Orada onu sana öğretecekler. O da gitti köle girdi. Arkadan 4-5 kişi gönderdi hoca. Çıkarmadın kölde. Kölde kaldı kaldı bunaldı çıkacak bir taraftan hemen başlıyor suya. O bir taraftan çıkacak, o bir o da hazır başlıyor suya. Öyle böyle bunalmış.
Ya Rabbi bunlara bir insaf ver de beni bıraksınlar. Ya Rabbi bunlara bir insaf ver de beni bıraksınlar. Duası kabul oldu. İnsafa geldiler, bıraktılar onu. Çıktı gene geldi o aynı hocaya. Dedi köle girdim öğretmediler onu bana. Dedi nasıl oldu? Böyle böyle oldu. Ha. O sidk-i hulus ile dedin ya. Ya Rabbi bunlara bir insaf ver de beni bıraksınlar. Ya Rabbi bunlara bir insaf ver de beni bıraksınlar. İşte İsmi Azam duası odur. Yani sidk-i hulus ile yaptığın dua İsmi Azam duasıdır. O kapıya öyle kuvvetli yapışacak, sarılacak. O kapıdan mahrum olmaz. Duamız ne olur? Kabul olur. İbrahim İbni Edhem merhum Kabe'ye gitti. Kabe'yi tavaf ediyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. La lebbeyke ve la sa'deyke fe inne hacceke merdudun aleyk. Fuzuliye'de lebbeyke diye bağırma, çağırma. Haccın reddedilmiş, haccın kabul değildir. Ses gelmiyor. Arkadan müritleri, talebeleri sesi duyuyor. Dediler, ha bu sesi duymaymışsın, Fuzuli ne uğraşıyorsun? Dedi, ben o sesi 70 senedir duyayım. Ama benim gidecek başka kapım yok. Ne yapayım? Gene o kapıya. Gene o kapıya. O anda ses değişti. El an haccın kabuldür, cennetliksin. O kapıya öyle kuvvetli yapışacak, öyle kuvvetli sarılacak muhterem cemaat. Ma yef'alullahu bi'azâbikum in şekertum ve amentum. Allah sizin azabınızı niye yapacak? Niçin sizi azap etsin eğer siz şükreder, iman ederseniz? Allah sizi azap etmez. Ve kânallâhu şâkiren alîm. Allah şükredenin şükrünü kabul edici ve herkesin yaptığını bilici, biliyor. Onun için muhterem cemaat bu kapıya sarılacak. Ve zerû zâhirel ismi ve bâtine. Aşikare günahları da bırakın, gizli günahları da bırakın. İnnellezîne yeksibûnel isme seyuczevne bimâ kânû yekterifûn. Günah kazanan kimseler muhakkak kesbettikleri günah sebebiyle azap edilecekler. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor.
Vel veznu yevme izinil hak. Vezin tardı o gün haktır. Ameller tartılacak. Nasıl tartılacak? Bir rivayete göre amel bir sürede girecek. İyi ameller, fena ameller de fena bir sürede onlar tartılacak. Bir rivayete göre o ameller yazılı olduğu kitaplar, defterler tartılacak. Bir rivayete göre de adamın kendisi tartılacak. Oradaki terazi dünya terazilerinin aksinedir. Dünya terazileri hangi göz ağır basarsa aşağı gider. Oranın terazileri hangi göz ağır basarsa yukarı çıkar. Herkes görecek. Ela inne fulan ibni fulan. Agah olun, uyanın, dikkat edin. Fulan oğlu falan. Kad seide saadeten la yeşka ba'dehu ebeda. Öyle bir saadete ulaşmış ki bundan daha sonra şekavete ermeyecek. Şekavete düşmeyecek. Çünkü eyilikleri çok gelmiş. Tartıda eyilikleri çok gelmiş. Böyle bir kimseler terazide tartılır ki dünyada çok hadirli, yüksek kimse, fakat Allah katında bir sinek kanadı kadar değeri yok. Sinek kanadı kadar değeri yok. Allah katında böyle kimseler var. Diğer bir tanesi ameller tartıldı mı? Ela inne fulan ibni fulan. Agah olun, dikkat edin. Falan oğlu fulan öyle bir şekavete düşmüş ki ebedi ona saadet yoktur. Şekavete düşmüş muhterem. Bursa'da Yeşil Cami diye bir cami var. Mevlud'un müsennifi Süleyman Sirri merhum orada imamlık yapmış. O camide. Bazı şeriat mahkemeleri de o camide görülürdü. Ekseri cenazeleri oraya getirip kılardılar. Kese bir adam, Somoncu Baba diye anılırdı. Bazı cenazeleri yuhlardı. Yuh sana, yuh sana. Bir de hadirli, zengin, ileri gelenlerden biri ölmüş. Onu da yuhlamış muhterem canlar.
Oğulları çok fena kızdılar. Dediler, döveceğiz bu adamı. Dediler onlara, o saf adam. Ona arkadaş olup da şey etme. Dediler ki, bizden evvel ölürse biz de onu yuhlayacağız. O olur dediler. Filhakikat, köse adam öldü. Tabuta koydular, alıp giderken o adamın, yuhlanan adamın oğulları "Yuh sana, yuh sana" diye yuhladılar onu. Tabutun üzerindeyken konuştu muhterem cemaat. Dedi ki, eğer ben de sizin babanız gibi gidersem bana da yuh. Bunun babaları bozuk vaziyette gidiyor. Keramet ehli anladı. Onun için yuhlanmayalım muhterem cemaat. Oradaki terazide mahcup, rezil olmayalım. Dost düşman huzurunda. Dostlar da var, düşmanlar da var. Dostlar orada şekavete düşen kişilerden olduğumuz meydana çıkarsa dostlar üzülür. Analarımız, babalarımız, kardeşlerimiz, evlatlarımız üzülürler. Ama eğer saadet, efendim, said olduğumuza dair orada, efendim, ilanat